Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, arkadaşlar e, değişik bir şey oynuyoruz. Herobrine Chamber oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bir konum var arkadaşlar. E, o konuda arkadaşlar e, video kalitesini biraz daha e, çalıştırdım yani öyle diyelim. Biraz daha iyi oldu. E, yedi yüz yirmi altmış p oldu. E, arkadaşlar e, şöyle bahsedelim. Normalden daha iyi olacak, yani eskisinden daha iyi olacak. Ee, bir de arkadaşlar kanal geliştikçe ben her şeyi yapmayı düşünüyorum. Intro olsun, değişik şeyler de yapmayı düşünüyorum. Ee, şu diamond'ı aldık. İlkten biz kırdık, iyi oldu. <clears throat> Ee, arkadaşlar e, iki el falan girmeyeceğim. Tek el çekeceğim. Zamanım biraz kısıtlı. Spliff. <clears throat> Abi. Hayır ya, düştük. İnşallah birinci oluruz da şu kız iyi oynuyor gibi. Bu alabilir bu. İlk elden alabilir. <clears throat> Arkadaşlar bundan sonra da video kalitesi böyle olacak. İyi olacak. Daha da geliştirmeye çalışacağım. Hatta tank. İyi koyduk. Ve adamlar geldi zaten. Tamam. Gene aldık burada. Ee, galiba birinci olabiliriz veya olmayabiliriz. Şu anda ikinciyiz. Birinci olursak güzel olur. Of. <clears throat> Ha. Abi öleceğim. Öldüm ya. Son anda. Atmayın. Atmayın. Abi. Aha, düşmedim. Lag oldu herhalde, düşmedim. Ya üç, on altı, yirmi dört. Hı hı. Galiba gene biz bunda aldık. Evet. Ne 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 yeşil yeşil yeşil. Hop aldık. Birinci şu anda arkadaşlar. Böyle de gideriz. Umarım. Hop tamam, bunu aldık. Valla renkten renge zıplıyoruz. Aa, alamadık şimdi. Kötü oldu. Get target. Hadi. Aldık. Tamam. Jump in the lava. Şuraya atlayalım direkt. Hop tamam. Ee, ne? Bunlar, bunlar uğraşmayacağım yani büyük ihtimalle. Uğraşmayacağım. E.
Ne? Ee, jungle. Ormansa orman hangisi bu büyük ihtimalle aynı. Bu diye. Evet. Good job. <clears throat> Şunu alsak, aa öldük. İkisi birden okladı vallahi bize. Ne bu? T N T'den kaç, T N T'den kaç, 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 kaç. Abi öldüm. Tamam. Sorun yok. Tamam. Ee, şu anda birinci biziz. Böyle de kalsın istiyorum. Spliff'teyiz. Sen gel bakalım. Düş aşağı düş. Abi düştü. Düşmedi. üç oyuncu kaldı. Size dediğim gibi şu Spliff'te iyi oynuyor ya. Ama normalde dördüncü. <laughs> Adamın ismi de nasıl bir Niko? Değişik. Ve o kazandı. Spliff Road. Ee, bu değilse büyük ihtimalle şu olacak. Evet. Ah düştük. Parkurda iyi değilim bu parkurda zaten. Abi. Abi adam yendi büyük ihtimalle. Bizi bastık. Abi. Büyük ihtimalle birinci biz olacağız arkadaşlar. Round yirmi üçteyiz. otuzda bitiyor. Ah. Bunu yapmaya çalışacağım. Hadi. Ah be, yapamıyorum. Hep ortada kalıyorum ben burada. Jump in the lava. Atla lava. Hop tamam. Şöyle adamı da okluyoruz. Aha. Kardeşim adamı aşağı düşürdük. Kaç. Hadi hadi hadi. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Allah dur takıldım. Tamam. Hmm. Ne? Galiba şöyleydi. Evet. Tamam. T N T'den kaçmalıyız. Öldük. Tekte bitti zaten, herkes öldü. Anviller kafamıza düşmeden şöyle kaç.
Aldık herhalde. Evet. Tamam. <clears throat> Ee, biz yendik. Ee, şimdi adamlar ölecek büyük ihtimalle. Gidiyorlar. <clears throat> Öldüler. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.